Göster bari biraz şey yap.
İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız?
Gel telefonu yine telefonu.
Ya oyun oyun, oyun için açmıştım aslında ama şu an yapamıyorum. Siz nasılsınız?
Uçtu. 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 Güzel ol. Tekrar yapacağım. Kaza.
Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor?
Ben de. Ben de yiyeceğim onu ben de.
Evet, buradan olmuyor.
Ben de yiyeceğim ama.
Evet, görüntü yok şu anda. Oyun için açtım aslında Tugay da. Onlardan yapacağım. Teşekkür ederiz Tugay. Sen nasılsın? İyi misin?
Kaynak yıkmış. Arkadaşlar bakın ya.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Aa, yıkmış.
Buradan çıkmıyor canım.
Aa, hey. Hey, yıkmış. Hey, hey, hey.
Hmm.
Böyle kalıyor.
Mahir'cim bir dakika oğlum.
Hı.
Telefondan mı açsam?
Hı hı.
Ee, telefondan açayım. Şu an olmadı buradan da arkadaşlar. Bilgisayardan girdim de olmadı. Tekrar hemen şimdi iki dakika sürmez.